Merhaba, uzun bir aradan sonra yine sizlerle beraberim. Dediğim gibi ben farklı farklı yine videolar çekeceğimi söyledim. Yine farklı farklı videolar çekeceğimi söyledim. Şimdi yine Konya'dayız. Malum işlerimizden dolayı Konya'ya geliyoruz. Konya'da beraber şey yapıyoruz. Burada ilk buralarda oluyoruz. Şimdi hani benim az çok belki de merak etmişsiniz ne iş yapıyorum. Biz kömür işiyle uğraşıyoruz. Fabrikalara kömür satıyoruz. Hani artık kömür mü kaldı dersiniz. Evet, kömür var. Malum işte ülkemizdeki doların artması, ekonomik biraz daha durgunluğun verdiği sebepten dolayı artık firmalar yerli kömüre dönüş yaptılar. Artık firmalar yerli kömür alıyor, yerli kömürü tercih ediyor. Bunun da sebebi maliyeti düşürmek. Yani üretici firmalar olduğu için maliyeti düşürmek için bunu yapıyorlar. Maliyet düşmesi için yerli kömüre, yerli kömürün de fiyatı uygun olduğu için yerli kömür alıyorlar. Ben de işte firmam bir reklam yapayım. Haskor Madenciliğin satış müdürüyüm. İşte firmalarla bağlantı yapıyorum. Gittiğimiz yerde kömürlerin denetimini yapıyoruz. Acaba kalorisi gerçekten tutuyor mu tutmuyor mu? Onunla alakalı genelde burada duruyorum. Biz burada Torku'ya veriyoruz kömürü. Şu an deneme yine verdik. İnşallah kömürümüzün kalorisi tutar da devam ederiz. Şimdi az çok yine kendimden bahsedeceğim. Ben Konya Selçuk mezunuyum. Yani üniversiteyi burada okuduk. Şimdi arkamda gördüğünüz gibi tekrardan ben size göstereyim şöyle. Şurası benim fakülte. Evet. Burası bizim okulumuz. Yani okul okuduğumuz yer. Üniversitemiz. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Kampüs bayağı büyük. Şöyle, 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 şöyle. Karşıda gözüken de tıp fakültesi. Evet, karşıda gözüken tıp fakültesi. Yani şu şekilde ben size göstereyim. Bayağı büyük. Yani buranın öğrenci kapasitesi çok ciddi. Bizim zamanımızda Meram'da vardı. Orada eğitim fakültesi, burada da teknik bilimler, işte işletme fakülteleri, işte yani İktisadi Dersler Fakültesi, ondan sonra diğer bölümler vardı. Mühendislik, fen edebiyat falan vardı. Yani yaklaşık 100.000 öğrenci barındırıyordu. Şu an ikiye bölündü. Yine ona rağmen bayağı bir kalabalık bir öğrenci potansiyeli var. Ama şu an sakin olmasının sebebi pandemi. Pandemiden dolayı, yani şu an bu Covid-19'dan dolayı öğrencilerin gelmemesi. Gerçekten burada şimdi birazdan yine size göstereceğim. Gökkuşağı alışveriş merkezi var burada. Biz takılıyorduk. Ciddi anlamda öğrenci sirkülasyonu olan bir yer. Mesela burada yine bir mahalle var. Bosna Mahallesi, Bosna Hersek Mahallesi. Bosna Hersek Mahallesi mesela %70'e %80'i öğrencidir.
Yani bu mahallenin <laughs> yani öğrenci, yazın öğrenci olmadığı zaman yani böyle sessiz bir yer oluyor. Ama şu an bir geldim mesela, bizim zamanımızda, ben 2009 mezunuyum. Bizim zamanımızda böyle değildi. Daha sakindi. Şu an daha bir kalabalık olmuş. Daha bir heyecanlı. Yeni yeni yerler yapılmış. Böyle farklı farklı yerler yapılmış. Güzel yerler yapılmış. Burada güzel zamanlarımız geçti. Güzel zaman, iyi günlerimiz geçti. Yani öğrencilik farklıydı aslında. Yani öğrencilik aslında hani derler ya, her şey mevsiminde güzel. Yani bu mevsim şu an hava sıcak, karpuz yiyorsun. Yani şimdi portakal adama biraz itici gelir. Neden? Yani daha yaz, bir nevi yaz bitmedi daha, havalar soğumadı ama. Ne zaman portakal yersin? Kışın yersin. Yani uzun lafın kısası her şey mevsiminde güzel. İnan hani şu an geliyorum buraya, o arkadaşlıklar, dostluklar olmadığı için ya böyle bir şey geliyor, böyle boş bina geliyor. Tanımıyorsun kimseyi. O zaman öğrencilik zamanında her sokağına gittiğimizde mutlaka bir tanıdık çıkıyordu. Selam veriyorduk, muhabbet ediyorduk böyle. Güzel oluyordu ama <laughs> şimdi baktığımız zaman kimseyi tanımıyoruz böyle. Sanki yabancıyız, sanki hiç 4-5 yılımız burada geçmemiş gibi. Yani 4 yıl ben 4-5 yıl buradaydım. 4 yıl öğrenci, 4 yıl öğrencilik, bir yılda böyle çalıştım ben burada. Yani 4 yılımı, 4 artı 1 yani. 1 yıl çalışma, 4 yılda öğrencilik geçti. Güzeldi yani, gerçekten Konya'yı seviyorduk. Yani mesela bazen Ramazan aylarında iftarlara böyle komşular çağırlardı. Konya mutfağı gerçekten çok güzel. Yani evde gerçekten güzel yemekler yapıyorlardı böyle. Hayran kalıyordum. Özellikle su böreğine bayılıyordum ya, su böreğine. Gerçekten çok güzel su böreği yapıyorlar. Böyle müthiş bir şey. Ama evlerde yapılıyor. Ev yapımı. Ev yapımı olan güzel. Diğeri güzel değil yani, onu söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey. Yani ev yapımı güzel değil. Ev yapımı güzel pardon. Ama yani böyle diğer yerlerde alıp tadıyorduk ama o tadı vermiyordu. Gerçekten vermiyordu. Yani teyzelerimizin Allah razı olsun. Yani bize o zaman <laughs> öğrenciyken bize bakıyorlardı, yapıyorlardı. Yani güzel günlerimiz geçti. Güzel vakitlerimiz geçti. Şimdi daha önce bahsettim ya size. Gökkuşağı Alışveriş Merkezi. Şu an Gökkuşağı Alışveriş Merkezi'nin önüne geldim. Size şöyle göstereyim gökkuşağını. Şöyle birazdan içine gireceğim. Şöyle büyük bir yer. Yani çok rahat. Mesela bir öğün, ara öğünde Öğlen arası oluyordu veya öğrenciler akşam öğretimde derse girmeden geliyorlardı veya ders çıkışı geliyorlardı. Çok rahat bir 10-15 bin öğrenciyi, hatta 20 bin öğrenciyi barındırıyordu. Günlük 50 bin öğrenci giriş çıkış yapıyordu buraya. Yani kalabalık bir yer o zaman. Yani çok farklıydı. Orada unutamadığım bir anım vardı. Hiç unutmuyorum. Ramazan ayıydı. Orada bir tanıdık bir şey vardı. Böyle bir restoran tarzı vardı. Ben de orada part time çalışıyordum. Yanına uğruyordum. Yanına gidiyordum. Ramazan ayıydı. İşte artık iftara hazırlıktı. Şimdi orada böyle belli bir öğrenci topluluğu vardı böyle. Bir bayan vardı. Bayan böyle tam şeyin ortasında oturuyordu böyle. Birazdan o alanı gösterdim. O alanı da gördüğü zaman şey yaparsınız, anlarsınız beni. Şimdi o alanda bayan oturuyor. Yani tabii Ramazan ayı, daha iftar olmamış. Bayan doğal olarak yemeğini yiyordu yani. Bayan belki de yani o günkü şartlarda rahatsızdı, hastaydı. Yani oruç tutmamıştı. Orada doğal olarak aç olduğu için yemek yiyordu. Tabii belli bir grup öğrenciler geldi. Dedi ki burada yemek yiyemezsin dedi. Bayan ben burada yerim dedi. Hemen o yanına part-time çalıştığım esnaf arkadaşım da üst katında yeri vardı böyle. Üst katta da bir grup öğrenci, onlar da orada yukarıda yemek yiyordu. Şimdi garibime giden şu taraf şuydu. O yukarıda yiyen öğrenciler de o bayanın üzerine gitti. Şimdi kendileri oruç tutmuyor. Orada belki de rahatsızlığından dolayı oruç tutamayan bir bayana saldırmaya çalıştılar. Şimdi bayan ben yerim ya dedi. Ben pek rahatsızım, belki hastayım dedi. Yani siz niye karışıyorsunuz? Hayır yiyemezsin, oruç tutamazsın dedi. Orada biri geldi masaya vurdu. Bayan kalktı havaya. Bir baktım 50-60 kişi bayanın etrafına toplandı. Çok garibime gitmişti. En garibime giden nokta şuydu. Yukarıda yemek yiyenler de gelip o 50-60 kişinin içine katıldı. Yani kendisi oruç tutmuyor. Oruç tutmayan bir bayana zorla oruç tutturmaya çalışıyor. Çok tuhafıma gitmişti o zaman. Yani o zaman o grup arkadaşlardan nefret etmiştim yani. Arkadaş, kendin yapmadığın bir şeyi başkasından niye istiyorsun ki? Önce sen yap. Önce sen yap, ondan sonra iste. Yani gerçekten hani ayet var ya, yapmadığınız bir şeyi başkasından yapmaya utanmıyor musunuz? Yani bu tam meali bu değil ama buna yakın bir meal. Yani yapmadığınız bir şeyi başkasından istiyor yani. Utanmıyor musunuz diyor Allah yani. Hem kendisi yapmıyor hem de başkasından yapmaya çalışıyor. Yani o öğrencilik zamanında böyle bir hatıram, böyle bir anım vardı. Yani tuhafıma gitmişti. Ha, onun haricinde çok farklı bir yer bu mesela. Birazdan Bosna'yı da size göstereceğim.
Yani Bosna dediğim gibi %70'i öğrenci olan bir yer. Bosna Hersek mahalle olarak geçiyor. Burası Selçuklu merkez, Selçuklu ilçe, merkez ilçeye bağlı bir mahalle. Ama %70'i dediğim gibi öğrenciden oluşuyor. Ha biz o zaman öğrenci arkadaşlarla beraber böyle bir araya gelirdik akşamları. Muhabbet ederdik, böyle farklı farklı oyunlar oynardık. Hadi gece çorba içmeye gidelim dedik. Giderdik çorba içerdik böyle. Yani güzel olurdu. Ama şu an mesela o çorba içtiğimiz yer kapalı. Ben gittim, kapalıydı orası. Daha doğrusu yıkılmış. Yerine farklı farklı yerler yapılmış. Yani mesela yollar değişmiş, duraklar değişmiş. İşte ondan sonra üniversitenin tabii biz o zaman da artık son zamanlarımıza denk geldi. Kampüsün içinde her tarafı mesela tramvayla gidip gelinebiliyor. Ya burası Konya merkeze göre biraz daha yüksek kampüsün yeri. Şöyle yüksek, rakım biraz daha fazla. Kışlar biraz daha Konya merkez soğuk oluyorsa burası bir 4-5 derece oraya göre daha soğuk oluyordu. Rüzgarlı oluyordu, karlı oluyordu. Yani güzeldi. Yani hani yaşayan bilir, yaşayan anlayan bilir diye. Ya gerçekten güzeldi yani Konya. Konya gerçekten o zaman yani bizim öğrenciliğimizde hoşumuza gidiyordu. Tabii buradan hani bunları ben anlatırken belki de kendi o zaman öğrencilik dönemlerinde hatırlayıp da ah ah çekenler vardır. Doğru, her devir kendine göre güzeldir yani. Hani herkese göre güzeldir. O zaman işte buraları bu güzel yapan ya bu binalar değil. Ben bunu bir daha anladım yani. Her ayın 10 günü mutlaka buradayım ben. İş yerlerinden dolayı. 10 günü kesin buradayımdır. Geliyorum ama o eski güzelliği, o eski samimiyeti bulamıyorum. Niye? Yani o zaman dostlarım vardı, arkadaşlarım vardı. Yani buraları, bir mekanı, bir yeri güzelleştiren kesinlikle ama kesinlikle içinde olan dostlardır ve arkadaşlarındır. Dostluk ve arkadaşlık yani insanlıktır. Yani insan olmayan bir yer güzel değildir. Mesela şu an kampüs var, bina, pandemiden dolayı öğrenciler gelemiyor. Nereden baksan 5, 6, 7, 8 aydır öğrenci yok buralarda. Hatta bazı öğrenciler böyle geliyor, tek tük geliyor, gidiyorlar ama bunlar herhalde <laughs> ailelerinden uzak durmak için, kaçmak için, ya artık üniversiteyi kazandık, üniversite okuyoruz, ya biraz da ailemizden uzak olalım. Ailemizden uzak olalım, işte biraz daha gençliğin, o kanın deli deli attığı zamanın tadını çıkaralım. Hatta şu an bir grup öğrenci gidiyor. Ben size göstereyim. Ama bunlar <laughs> ben şunu söyleyeyim. %100 ailesinden kaçmış. Ailesinden uzakta yani hani şöyle söyleyeyim. Biraz daha böyle ben gideyim, hayatımı yaşayayım işte, deli dolu yaşayayım. Ya işte gençliğimin tadını çıkarayım diyen tipler. Adam düşün yani 2 yıllık bir fakülte okuyor. Ne oluyor? 2 senesi de pandemide gidiyor. Ulan diyor böyle üniversite mi olur? Ha 4 yıllık üniversite, 4 bölümler okuyan ayrı da ama 2 yıllık okuyan bir adam için ulan böyle bir şans mı olur arkadaş? Üniversiteyi kazandık.
Pandemi çıktı, tadını çıkaramadık. Hani tabii o üniversiteye o gözle bakanlar için diyorum ben. Ama yok, ben üniversiteye geldim, örgün eğitim görmek istiyorum, yüz yüze eğitim görmek istiyorum, bu işi daha iyi öğrenmek istiyorum diyenlere sözüm yok. Hepsini genellemiyorum. Bir kısmı böyle. Yani tabii burada bir kısmı da hani madem buradayız, bu yani eğitimimi alıp vatana millete faydalı olmak için ben buradayım diyor. Yani o ayrı bir şey. Ona bir şey demiyorum. O, yani tabii bir şey, yani hiçbir noktaya bir şey diyemeyiz. Yani herkesin hayatı kendine. Yani bazen insanlar kendini haşa Allah'ın yerine koyabiliyor. Arkadaş, bir insan namaz kılmıyorsa veya giyinişi, şekli, şemali değişikse onun hesabını o Allah'a verecek. Ya Allah'ın soracağı soruyu kul kula sormamalı. Ya onu hesaba çekecek. Yani, tabii inananlar için diyorum ben. Ahirete, cennete, cehenneme inananlar için diyorum ben. Ya onu hesaba çekecek olan Allah ya. Ha, inanmayanlar için zaten cennet cehennem değil. Adam benim her şeyim bu dünya diyor. Ben öldükten sonra benim için hayat yok diyor. Ya onlara bir şey demiyorum ama dünya ve ahirete inanan, cennete cehenneme inanan, hesap gününe inanan insanlar yani ya gidip de bir insanın şekline işte arkadaş sen oruç tut, oruç niye tutmuyorsun, işte niye böyle açık giyiniyorsun, niye böyle açık geziyorsun, ben niye böyle yapıyorsun, şöyle yapıyorsun diye sorguya çekemez insanı. Çekmemeli. Yanlış bir şey. Gerçekten yanlış bir şey. O gün o işte yaşadığım o hatıra anı var ya, hep böyle aklımın köşesinde kaldı. O bayanın tepkisi, ya 60-70 tane böyle iri yarı çocuk var ama siz onlara tek başına kafa tutuyorsunuz. Ya bayandaki cesarete hayran kaldım ya. Vallahi hayran kaldım. Yani ama oradaki o arkadaşların gereksiz tavırları, yanlışları yani bazen insanları dinden soğutabiliyor. Yani dinimiz öyle değil ya. Allah peygamberine ne diyor? Sen anla, senin için tebliğ etmek, yaşayıp yaşamaması o senin elinde olan değil. O kalplere ancak hidayeti verecek olan benim diyor Allah. İmanı verecek olan benim diyor Allah. İnsanın cüz'i iradesi, aklı var. Allah aklı vermiş. Mantığı vermiş, her şeyi vermiş. Onu seçecek olan Allah.
İşte size bahsettiğim gökkuşağının içine geldim. Şimdi gökkuşağının içini size göstereceğim. Yani işte şöyle. Bakın. Gördüğünüz gibi bu şekilde. O olay tam şurada oldu. Tam burada oldu olay. Yani hiç unutamıyorum o günü. Şimdi tam karşımda Vardı. Tabi orası daha önce o zaman İstanbul dönercisiydi. Şu üst katta hemen üst katı var. Yazının hemen üstünde de üst kat oluyor. Oradaydı. Yani adamlar hepsi geldi. Böyle 50-60 kişi bayanın etrafını toplandı böyle. Yani <laughs> o zaman gerçekten de hala unutmadım. Yani kaç 2007'de, 2005'te olmuştu o olay. Yani kaç 15 yıl geçmiş, hala dün gibi aklımda yani. İşte böyle yani kısacası böyle size göstereyim içine bakın. Böyle uzuyor, böyle uzuyor, böyle uzuyor. Şimdi kimsecikler yok. Yani dediğim gibi kimse yok. Olmamasının sebebi pandemiden dolayı öğrencinin olmaması, öğrencinin gelmemesi. İşte buradaki esnafın hali. Belki de bu esnaf buraya kira veriyordur. Buranın vakfı var, vakfa kira veriyor. Yani herhalde bu pandemiden dolayı kira almıyor. Durdular inşallah. Yani böyle daha büyük, işte yukarıda tam karşıda bir restoran var. Oranın içi daha büyük böyle. Yani buralar şu an kapalı yani. Tabi o zaman böyle bir yerinde 5-10 bin tane öğrenci birden gidiyordu. Böyle bir kalabalık, bir kalabalık. Tabi böyle burası ana baba günü oluyordu. <laughs> Yani düşünün 100, yani sadece bu civarın 70 bin öğrencisi vardı. Genel itibariyle bizim zamanımızda 110 bindi. İşte ilçedeki öğrencilerle beraber. Şu an tabi burası Meram tarafındaki üniversite ayrıldı, eğitim fakültesi oldu. Burası yine herhalde 80-90 bin öğrencisi var. Diğer işlerle alakalı. Diğer şeylerle alakalı, diğer bölümlerle alakalı ilçelerle beraber 100 bin öğrencisi var. Yani anlatacağım o size bu kadar. Yani şu an burada kimse olmadığı için maskeyi indireyim. Yani anlattığım bu. İşte benim üniversite hayatım burada böyle geçti. Kader bu. Yine geldik. Yine hayatımız kesişti burada. Yani yine geldik buralara. Yani şu an rızkımız için buradayız. Helalinden paramızı kazanmak için buradayız. Buradan işverenlerim, şirket sahipleri Bahri Bey'e ve Hasan Bey'e çok çok selam söylüyorum. Benim için çok değerli insanlar. Yani bir 5 ay oldu çalışalı. 5 aydır beraber çalışıyoruz bunlarla. Yani Allah razı olsun, şu ana kadar iyi gitti hamdolsun. İnşallah bundan sonra da iyi gider. Yani firma değiştirmeyiz. Ha, yaklaşık 4 yıldır, 3-4 yıldır kömür işiyle uğraşıyoruz. Yani artık piyasada bizi tanımayan yok gibi. Nakliyecisi olsun, şu olsun, bu olsun. Herkes bizi biliyor. Tabii arada böyle iş şeyler oluyor böyle hani firmalardan ötürü sıkıntılar oluyor ama yani bizim şahsi olarak kendimin ne alakalı hiçbir insanın bir sıkıntısı olmadı. Olmaz da inşallah. Şu ana kadar olmadı. Bundan sonra olmaz inşallah. Videomu burada bitiriyorum. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Yine farklı farklı konularda sizle beraber olacağım.
Diyeceğim bu kadar. İnşallah soru ve cevap. Yani eğer bu videomu o dönem yani 2005-2009 arasında burada üniversite okuyan kim varsa onlar da yorum yapabilir. Onlar da farklı bir yorum katabilir. Benim anlatacaklarım bunlar. Hepinize iyi günler dilerim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdi birazdan şu ileriye gideceğim. Şurada böyle şu ara yer ben size göstereyim. Ara yeri. Şu ara yerde mescit var. İnşallah orada da ikindi namazını kıldıktan sonra kaldığım yere doğru gideceğim. Hadi kolay gelsin.